Dokuz kişi, dokuz kişi, dokuz kişi, dokuz kişi.
Bu savaş ilanıdır.
Çabuk kalk.
Beşir.
Beşo.
Beşir.
Üç yer Beşir koş.
Süleyman Efendi.
Ökkeş'in oğlu Ökkeş. Sürekli kapı ağzında yatarsın. Kanka üç yer Beşir neredesin? Çıldıracağım abi, ortalık çok karıştı. Çabuk Eser Halit Ziya Uşaklıgil çabuk.
Beşir.
Koş koş koş.
Arabayı çıkar.
Firdo gitti gidiyor Firdo. Firdo takla atmış diyor, Allah kahretmesin. Kadın diyor ki kaza geçirmiş, bu diyor ki takla atmış, boynu kırılmış. Koş koş koş. Koş Behlül, Allah kahretmesin Behlül ya be ya vallahi bir parmak arası terlikle çıkmanın sırası mı şu anda?
Koş.
Koş lan koş. Dokuz kişi koş.
Beşir.
Ya bu Beşir Gerzomat'ı nerede?
Baba ne?
Beşir kim bilir nerede nasıl bir sapıklık yapıyor. Allah kahretmesin. Kim bilir Nihal'in nesini aldı nesini kokluyor. Tövbeler tövbesi. Aklıma sapık sapık şeyler geliyor. Çıldıracağım ya.
Beşir?
Hadi abi.
Firdevs Hanım kaza geçirmiş.
Hadi abi. Ha?
Durumu ağırmış.
Giyin oğlum, giyin oğlum çabuk.
Hastaneye gidiyoruz.
Vah vah.
Vah vah ki ne vah vah hem de. Ah!
Beni de bekleyin.
Senin ne işin var Nihal, Allah'ını seversen ya. Hemşire gibi geziyorsun ortalıkta. Dur oğlum ya. Ha?
Giyin çabuk, arkalarından yetişiriz.
Ya sen niye gidiyorsun? Sen Allah'ım bu niye gidiyor her tarafa ya?
Ne oldu matmazel?
Ya dur bir dur bir dedikodudan eksik kalalım. Dur ortalık karışık ya. Firdo'ya bir şey olmasın. Allah'ım ne olur Firdo'ya bir şey olmasın ya Rabbi.
Firdevs Hanım kaza geçirmiş.
Abi Allah'ım ne olursun Nihal'in ömründen al Firdo'ya ver.
Abla ne oldu, kim bağırıyor?
Dur oğlum dur Siki Station, dur Siki Station, Allah'ını seversen ortalık karışmış. Vallahi kokonatla döverim seni. Bak kokonatla seni döverim. otuz dört abim otuz beş çıkardım baba bütün oğlum. <laughs> Allah'ım onu bana bağışla ya Rabbi ne olursun. Orada tanıdıklarımız var bizim, Doktor Levent Kutsi oralarda olması lazım.
Her şeye hazırlıklı olmak lazım demişler.
Yavrum her şeye hazırlıklı olmak lazım da o kadıncağız ameliyattan sapasağlam çıksın, senin bu sapkın kombinini gördükten sonra ameliyata alınmak zorunda kalır ya. Allah seni kahretmesin, kıyafetinde beyin deseni mi var bunun ya?
Ameliyattaymış.
Allah'ım yardım et ya Rabbel alemin ne olursun ya. Ya Bela.
Kaza nasıl olmuş?
Ya ne ya, sana bir de detay mı vereceğiz? Kaza olmuş işte, bitmiş.
Bilmiyorum ki, sormadım onu.
Kim geliyor?
Bülent dolaşıp duruyor.
Ay Bülent Allah'ım yarabbi tarla faresi gibi evin içinde geziyor, çıldıracağım ya. Bu senin bokundan. Onu yapma bunu yapma. Senin bokuna kaza geçirdi ya.
Otur sen de.
Ya sen bir sus, sen bir nereden geldin gecenin bir vakti ya, of ya. Vallahi bir de bunu çekeceğiz ya. Tüh Allah'ın cezası bok rengi ceket. Kadın sana evinde baktı. Kadın sana yalısını açtı, yalısını. Aldın bütün lafı gittin Adnan'a taşıdın. Senin yüzünden kadın şey kaza geçirdi.
Sanki doğrudan şarampole sürmüş.
Ah benim, ah benim Firdom, Allah'ım yarabbi ya Rabbi Resulallah ya.
Başka bir araba
Hayattan bu kadar mı nefret ettin Firdo?
sıkıştırsa
İntihar mı etti, ne yaptı? Ya var orada tanıdıklarımız var. Şu Nihal gerizekasının tanıdıkları var. O biliyor o oradan şeyli. Doktor Levent Kutsi desen tanır o. Bulsunu Kutsi'yi hadi.
Ya milletin gözünden yukarı bak anca akşama kadar, tipe bak ya. Abi çok rahatsız edici bir tip ya.
Ben hala kuyruğu dik tutma derdindeyim.
Ya kuyruğu, götü, başı her tarafı dik tutuyordu kadıncağız da işte. Kaldıramadı, vücut kaldıramadı abla.
Bir dakika düşünmem intihar ederim.
Kadın o gün dinlemedik meğerse ya bilinç altından konuşuyormuş, bilinç altından.
Karanlıkta belki bir hayvan çıkmıştır önüne.
Dur Behlül, ne hayvanı, manyak mısın şimdi, hayvanın mayvanın sırası mı?
Köpek falan.
Köpek mi? Ya köpek ya, bundan hala köpek mi var bu? Nankör köpek.
Annem intihar etti.
Allah'ım yardım et. Direkt de teşhisi koydu köpek. Katyoş gel Katyoş Katyoş. Vallahi maaşlarını alamadan kadın öldü gidiyor, çıldıracağım. Katya da maaşı alıyor şu anda.
Nasıl oldu?
Nasıl oldu Bella? Ay Allah'ım, herkese bir de detay veriyoruz ya Rabbel Alemin ya. Ya görgü kuralı ya yavrum, böyle bir mantık var mı ya? Nasıl olduysa oldu, daha ne soruyorsun insanlara acısı tazeyken ya?
Bütün gece dua ettim.
Allah kabul etsin inşallah ya. Katya vallahi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Only Allah can judge me. Ben sana söyleyeyim. Allah abi, Allah ne derse olur Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle oradan da çıkacağız, sen merak etme. Paker sakin ol, sakin ol, bebeğine dikkat et. Bundan tek ricam bu, bebeğine dikkat et. Gençliğinin güzelliğine bak Allah'ım. Abi bu kadın yedisinde de güzel, yetmişinde de güzel, inanılmaz bir şey bu ya. Paker sen de şu Allah'ını seversen şuradaki şey ne, bunu çıkart Allah'ını seversen. A dört kağıdı yapıştırmış kıyafetin üstüne.
Nihat'la evlenmeye karar verdik.
Ay yaşın ne başın ne?
Hamileyim.
Bebeğine dikkat et o zaman. Söylenebilecek tek bir şey var. Dikkat et, bebeğine bir şey olacak.
Allah kahretsin. Ya bu kadar cahil misin?
Ben de diyorum bu sapık niye üç numara kafayla geziyor? O kafayı şapkayı takmasan olacağı bu.
Ben şimdiden kendimi anne gibi hissediyorum.
Gerçi bu da anaç kadın ya. Bu Paker da anaç kız gerçi. Allah evladını sana bağışlasın inşallah. Allah evladını inşallah boğdurtmasın ya Rabbi.
Kayınvalide olamam bu yaşta. Hele anneanne hiç.
<laughs> Bu da kendini düşünüyor ya, seni yiyeceğim ya.
Ne oldu, hasta mısın?
Ne oldu, hasta mısın? Ne yapıyorsun oğlum? Zaman geriye aksın hareketleri falan mı yapacaksın? Ne yapıyorsun? Bilo.
Ders notlarını alırım sonra Pelin'den.
Tam ders notu tutacak tip var o zaten Legolas Pelin'de.
Ben de uykusuzum.
Ya ay Allah'ın belası, siktir git okuluna bak. Zamanında okuluna gitmezsen iki üç yıl sonra kokonat yemek zorunda kalabilirsin. Nereden biliyorsun diye sorma, söylemem. Ha?
Keşke ben de hastanede sabahlasaydım.
Nihal zaten hastanede niye sabahladı onu da anlamadı. Kadın eve gelince bin bir tane surat sallıyor o Firdo'ya. Gitti bir de hastanede sabahlıyor. Onun başında bekliyor bir de. Refakatçi. He? Refakatçi.
Nasıl bekletiyorlar bak.
Hiç sorma benim simyalarım. Bu da zaten beklemeye meyilli bu. Fondöten Beşir var ya, bu çapa Beşir zaten beklemeye meyilli. Bırak beklesin. Başka işi ne?
Bihter Hanım'ın ağzını bıçak açmıyor.
Ha?
Anneciği ecelle pençeleşiyor.
Anneciğim oldu şimdi. Kadının arkasından söylemediklerini bırakmıyorlardı. Şimdi anneciği oldu.
Heh, anneciğim oldu şimdi.
Aynısını söyledim biliyor musun Genizeti Sülo?
Bihter Hanım hiç etkilenmedi biliyor musunuz?
Ay Bihter Hanım'a taktı bu kafayı Bihter Hanım'a, Allah'ın belası.
Herkesin duygularını ifade etme biçimi farklıdır Nihal.
Ya sen çok asil bir kadınsın. Var ya senin şu yandaki beni vallahi alıp kendime takacağım ha. Şu beni alıp kendi bir tarafıma takacağım en sonunda. Ya bu mükemmel bir kadın, çıldıracağım ya.
Hiç sevmezdim Firdevs Hanım'ı.
Sen bir kere Firdevs Hanım'ın sağ kulağındaki küpeye kurban ol boklu.
İnsan annesi için üzülmez mi?
Çok şaşkındı.
Evet oğlum, kadın belki şok getirdi.
Sabaha kadar taş gibi oturdu.
Ay Allah'ım, tamam matmazel de ki tamam Bihter manyak. Bihter sapık, anasını sevmiyor de sussun. Sussun, bu ne istiyor, ne demeni istiyor onu anlamadım ki. Ha ne olsun istiyor onu anlamadım.
Dün annemi kaybettiğim gün hissettiklerimi biliyorum.
Sen de anneni nasıl kaybediyorsun onu da anlamadım koskoca kadını ya. Ha öldü manasında pardon. Annen de zaten senin manyaklığın yüzünden kadın ölmediyse ben de bir şey bilmiyorum biliyor musun rahmetli. Senin manyaklığını çekemedi öldü gitti kadın biliyor musun? Kusur
Annesiz olmak nasıl bir şey siz de bilirsiniz.
Evet. Ya manyak manyak kadının acısını niye deşiyorsun? Köpek kadının acısını niye deşiyorsun manyak? Kendi zırlıyor, yanına geleni de zırlatıyor. En sevmediğim insan tipi ya. Vallahi billahi ya. Enerji vampiri, enerji vampiri. İnsanın yaşam enerjisini tiftik tiftik ıstıra ıstıra öldürüyor ki.
Çünkü o annesini sevmiyor.
Ya tamam sevmiyor. He he sev he he. <laughs> Sevmiyor, sus lan yeter tamam he lan.
Anladım ben.
Çok seviyordur mutlaka.
Seviyor. Ya tamam he de geç şuna he de bu da Allah'ım yarabbim sürekli kadını savunup duruyor. He de geç sussun yeter ki ya.
Bakışlarında bir şey vardı dün gece.
Ay Allah'ım. Taktı yok anam taktı. Deşecek onu deşecek.
Acısını paylaşmak istedim ama bu duygu geri çekti beni.
Ulan sen belki yaklaştığın için kadının enerjisini mi sömürdün? Ne yaptın iki saniyede? Allah'ın belası şarj aleti suratlı manyak powerbank. Powerbank ne alaka? İyice kafamı karıştırdın şu an. <laughs> Sinirlerimi bozma ya. Ya Allah.
Ben kalkayım ben biraz.
Kalk anam kalk, kadının da enerjisini sömürdün. Kadın odaya geldiğinde gülüyordu. Odamdan çıkarken zırlıyor. Allah belanı vermesin.
Peki.
Ya sen de iğrenç bir yaratıksın ya. Oğlum seni bok borusuna mahsur edeceğim lan. Bihto gel aşağıda manyak manyak konuşuyor senin hakkında gel ya. Adnan ne yaptı burada? Azgınlıktan öldü galiba. <laughs> Hilti Reis. <laughs> Öyle bir hamle yaptı ki insanların hem psikolojisini hem fizyolojisini hem maddi hem manevi her türlü çökerttin. Allah'ın belası nasıl bir adamsın sen ya? Nasıl?
Ne?
Ne?
Hangi kanal?
Hangi kanal Allah kahretsin ne oluyor?
Tamam açıyorum hemen.
Show T V, Show T V. Lan eskiden ne güzel baksa eski haberlere bak. Ona katan talimat verdi. Otoda Ö T V indirimi yolda. Şimdi de Ö T V zammı. Allah'ım ya Rabbi sabır ver.
Ekonomi haberleri var sayın seyirciler.
Ekonomiyi dinleseydik birazcık. Dolar kaç para o zamanlar?
Aman koş, geç kaldın.
Sesini.
Vallahi çok yazık.
Hakikaten Hilti sen de bokunu çıkartıyorsun. Hilti seni seviyorum da birazcık da fazla gestapoluk yapıyorsun şimdi. Patlatacağım ensenin köküne. Allah'ın belası birazcık vicdan azabı çek. O Totik o kadar da değil. Sen cemiyet hayatının ünlü isimlerindensin. Manyak mesleksiz pantolonu giymiş oturuyor otur.
Annemi tanımadınız siz daha.
Nihat iyi dinle beni. Dua et.
O kadın o ameliyat masasından kalkmasın. Bak kalkarsa hayatını kaydırır, seni ameliyat masasına sokar sokar çıkartır, ben sana söyleyeyim.
Asıl annem intikam aldı babandan. Babandan intikam almak için yaptı.
Kadın kendini öldürürken bile başkasından intikam alıyor. Öyle bir psikopatla karşı karşıya getiriyorsun kendini, düşün. Heh, geliyor kırmızı noktalı film. Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Kim bilir ya, dur millet acısını yaşasın taze taze. Allah'ını seversen sapıklığın sırası değil gerçekten. Bahlo. Bahlo. Ha? <laughs> Ya el sallıyorsun geri zekalı. Bırak kız acısını yaşasın, bırak.
Bırakma kendini.
Bırakma kendini. Ay hiç aklımıza gelmedi gerçekten. İnanılmaz tavsiyeler veriyorsun Behlo. Başka ne yapalım? Bırakma kendini. Tamam hemen toparlayalım kendimizi. Ya manyak mısın oğlum? Bizim aklımıza gelmiyor mu bırakmamak kendimizi?
Göreceksin bu savaştan da galip çıkacak.
Vallahi bence de. Bence de baba. Firdo var ya, o Doktor Levent Kutsi'nin içinden geçiyordur şu anda. Muhtemelen çıkacak oradan da.
Ben nefret ediyorum dedim. En son bu lafı duydum.
İşte abi insanlarla her zaman aranı iyi tutmakta fayda var ya. Vallahi bir ölüp gidiyor ondan sonra bir bakıyorsun elinde kalmış, Allah kahretmesin. Heh.
Son konuşmamız oldu.
Koy abi koy araya yastığı, bu yastığı buraya niye koydun? Kim bilir ne oldu oralarda da yastık mastık koyuyorsun da kamufle ediyorsun puşt.
Gözlerinde zaman gibi geri dönüşü yok.
Yok baba. Laf ağızdan çıktı mı ağzına sokamazsın tekrar. Behlo sen tuhaf tuhaf bakışlar sergilemeye başladın. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya. Senin bu sapık amcan da böyle kadının acısından falan duygusal boşluğundan bir yakaladı kadının mezar taşının başında. Ondan sonra aldı evlendi bastı nikah. Ha geliyor vallahi geliyor. Yastığı da çekti aradan. Allah'ım ya Rabbi yardım et. Yastığı da çekti aradan geliyor. Vallahi geliyor. Bak bak bak. Bugün böyle sapkın sapkın omuz okşayan yarın her tarafa okşar. Ben biliyorum baba. Ben biliyorum abi, çıldıracağım. Vallahi geliyor ya. Ya bu, bu geliyor abi. Bu bir şey yapacak bu ileride ya. Bu amcasının karısına, amcasının karısına ileride bir şey yapacak.
İyileşecek. Sonra da senden o lafın hesabını soracak.
Muhtemelen. Ağzına sıçacak sonra diyor. Aha. Ay Allah'ım kahnem, Allah'ım kahnem. Kızın annesi, şu Bihto'nun annesi ameliyat masasında yatıyor. Yalvarıyorum şöyle soğuk buzdolabı, uğur derin, dondurucu. Böyle manyak manyak alttan alttan bakma gene ya. Bak kadının o kadar acısı varken geldi buna gülüyor hala, gülücük saçıyor. Bir de Nihal'e bak, çıldıracağım ya. Enerji vampiri.
Niye bakıyorsun öyle, ne oldu? Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Lan manyak! Yazık işte, suçluluk duyuyor.
O kadarı da olsun.
Oy. Ay Allah'ım yarabbim, bunu böyle laf soktuktan sonra omuzları geriye atıp tık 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 tık, Allah belanı vermesin, yürüyüşü benim bütün sinirlerimi, moral motivasyonumu dağıtıyor, çıldıracağım. Bu nasıl bir şey ya?
Ne oldu Behlül?
Bildiğimiz Nihal işte.
Bildiğimiz Nihal. Bildiğimiz Emir.
Bir tane bile güzel anımız yok. Düşündüm bulamadım.
Ya aşkı kadının yani seninle oturup anı yaşayacak hali mi var? Kadın akşama kadar yalıları korumanın peşinde, sapık mısın ya?
İçeri giremezsin şimdi.
Bu kim lan?
Firdevs'i görmem.
Lan Jigolo Necati. Allah'ın belası Jigolo Necati. Ulan sen gene nereden çıktın köpek? Seni kapıdan kovuyoruz, bacadan geliyor. Bu gene geldi. Ha, senin de kahkülüne operası. Kahkül. Kahkül. İsviçre tavuğu gibi geziyor ortalıkta. Abi Beşir Allah'ım yarabbim, aman hemen bir telefon aman bir çalmasın. Hemen o dikiz aynasından geriye bak.
Ben avukat Ali Candaş.
Avukat Alican ne yapıyorsun? Alican Daş. Heh.
Merhaba Ali Bey.
Adamı Ali değil oğlum. Adamın ismi Alican, soyadı Daş.
Her şey yoluna girdi derken olacak şey mi bu?
Hayat böyle işte. Hayat böyle. Hayat gailesi. Tam dertlerinden kurtuluyorsun. Ölüyorsun. Tam finaller bitiyor, ölüyorsun. Vizeler bitiyor. K P S S, T Y T, A Y T bir bakıyorsun ölü. E hayatını iyi yaşadın. Yok.
Kurtuldu derken neyi kastettiniz anlamadım.
Evin satışı gerçekleşti ya.
Annem evi mi sattı?
E sen gerizekalıyı mı oynuyorsun kardeşim? otuz gündür kadın sana ne diyor? Yalı elden gidiyor diyor. Mal, mal mısın oğlum sen? Birinci bölümden beri kadın sana ne diyor?
Size söylemedi demek.
Aha.
Ama
Lan nasıl söylemedi otuz kere? Alican Daş yalı elden gidiyor diyor, otuz kere bağırmadık mı? Salak mısın oğlum sen?
İnanmıyorum. Nasıl yaptı bunu?
Nasıl yaptı bele? Ya sen manyak mısın? Mahsus mu yapıyorsun ya? Aşkım ya Allah'ım ya Rabbi ya Resulü, aşkımın salatası. Ya bir kadın, bir insan, ya böyle bir şey yok. Ameliyat masasında bile güzel ve asil olabilir mi ya? Bu nasıl bir şey ya? Ya sen nasıl bir kadınsın? Sen Allah'ın bir lütfusun, gözlerimin nurusun ya. Ya çıldıracağım ya. Seni gören şifa bulur. Gel de gönlüm şifa bulsun. Seni seven aşkı bulur. Gel de gönlüm aşkı bulsun. Gel sevindir şu garibi. Gel de üzme bu garibi. Oğlum bu hemşire kız, bir şey söyleyeceğim. Bu hemşire kız geçen gün Bihter'le Adnan'ın düğününde vardı. Bu hemşire kız aynı zamanda Emir Tarrakoğlu'nun eski flörtlerinden biri.
Emir?
Aynı zamanda Behlül'ün başka bir evrende yürüdüğü manitalardan bir tanesi.
Gözlerimin rengi ortada değil diyorsun yani.
Bence çok güzel.
Abi çıldıracağım. Sen benim hafızamda niye yer attın kadın?
Flash diskim bulamıyorum.
Flash mı disk?
Niye sen de babamlarla gitmedin?
Ya bir Allah'ım yarabbim, buna selam veriyoruz. Borçlu çıkıyoruz bu kızcağıza ya.
Dinleneceğim biraz.
Heh, tamam git git Behlo hemen hemen.
Yalnız bırakmasaydın yengeni.
Tamam he tamam de tamam de git git. Hala cevap veriyorsunuz bu manyağa ya. Bu manyak böyle, bu susmuyor bu. Tamam de çık.
Darılır falan sonra ne yaparsın?
Evet doğru, haklısın. Görüşürüz hadi Nihal. Heh. Allah'ım geliyorsun bunun tuzağına düşüyorsun ya. Ya bunun tuzağına düşmeyin. Bu böyle bilerek yapıyor bunu ya. Ya enerji vampiri bu ya.
Nihal'cim ne oluyor sana? Ne bu haller?
Sen de Bihter Hanım'dan yana ol.
Allah belanı kal. Bu iyice azıtmayı iyice eline aldı bu ya. Bu iyice azıttı. Bunu var ya, yalının altındaki borudan başka bir boruya bağlayacağım. Hangi boru olduğunu çok iyi biliyorsunuz siz.
Nasıl anlamıyorsun ya?
Bak sen ne biçim bir kız oldun böyle ya?
Aklım almıyor.
Ya bu ne biçim bir kız olmadı. Bu da zaten ne biçim bir kız zaten bu hep. Bu hep böyle bir kız zaten. Bu gül yaprağının burada ne işi var, bana hatırlatmayın şimdi.
Çok şımarık bir çocuksun.
Ben çocuk değilim.
Ya.
Allah belanı kaldır. Sen çocuksun, ne çocuğu olduğunu bana söylettirme şimdi.
Hadi bakalım bayıl da şimdi görelim.
Ya Behlül.
Hadi bayıl.
Be
Bir de bayıl istiyorsan Feriha. Şey Feriha nereden çıktı? Nihal.
Al.
Ha, al abi al. <laughs> Ha, sana da, da Allah kahretmesin. Sen de var ya laf dinliyorum ayağına buraları var ya pasparlak eyledin köpek.
Bihter Hanım'ı teselli ettim diye kavga çıkardı.
Ya hiç sorma. Gerçi sen de yani bugün teselli edersin, yarın başka bir şey edersin. Sende de bir sapıklık var ama neyse konuşturma beni.
Nihal büyüme sancıları çekiyor.
Aman.
Ya ne büyüme sancısı Allah'ını seversen ya. Ne işte bu aristokrasi de böyle büyüme sancısı olarak geçiyor. Köy hayatında falan da şımarık. Şımarık Allah'ım yılların şımarıklığına gitti büyüme sancısı diyor. Ne sancısı, manyak mısın? Tövbeler tövbesi, bu sancı mancı değil, manyak mısın ya? Bu şımarık manyağın teki ya.
O içine kapanık bir çocuk. Bütün dünyası bu ev.
Sen ya. Ya bütün dünyası keşke benim de bütün dünyam bu ev olsa aşko. Bütün dünya bu ev olsa zaten dışarıda bütün insanlar, dışarıdaki bütün insanlık bu eve sahip olmak için çalışmıyor mu kanka? Bunun için dışarı çıkılıyor zaten.
Yani benim için mi heyecanlanıyor?
Saçıyla başıyla oynuyorsunuz.
Allah kahretmesin. Yani saçıyla başıyla oynadık diye bundan ümitlendi mi bu manyak ya? Ya bu manyak, bu sapık ya. Ya bir daha oynama bunun saçıyla başıyla götüyle başıyla bir tarafıyla ya.
Siz...
Evet siz, evet siz biz yok. Milletin sağıyla soluyla oynarsan millet ümitlenir herhalde sapık. Her bulduğunun omzunu okşuyorsun. Allah'ını seversen ya şunun tipe bakın, bak bak ne yapıyor bak. Ya bu ne yapıyor baba, bu yirmi dört saat. Bu yirmi dört saat geçiyor geriye. Ya böyle bir sistem yok ya. Gel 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 Jigolo Necati gel.
Ay meğer bırakıp gitmiş hepsi.
Allah kahretmesin, Firdo'nun başında bir tane bekleyen yok mu? Bütün gece gözüm var ya, gözüm kan çanağı oldu, gözüm kan çanağı oldu. O kadıncağıza acaba ne oldu diye. Hangi hastane olduğunu bilsem gideceğim. Sen bunu tanıyorsun değil mi? Bunu biliyorsun değil mi? Jigolo Necati. Jigolo Necati. Çabuk buna operasyon yap Allah'ın belası. Bu var ya, bu tam sapık.
Sevgili
Oh! <laughs> Vallahi beklemiyordum. Oha.
Bihter.
Ya Bihter sen nasıl bir akrep burcusun ya. Sıfır geri vites. Direkt şat. Benim aşkımın salatasına bakın. Allah'ım bunu yiyeceğim ya. Ya Rabbi onu bana bağışla ya. Allah'ım Nihal'in ömründen al ona ver ya Rabbi.
Öldüğü zaman belki de rahatlayacağım.
Ne diyorsun sen, ağzından yel alsın sen, sapık mısın, öldüğün zaman rahatlayacağım falan, bu ne diyor ya? Bırak ne oldu ölü. Doktor Levent Kutsi. Yapacağım müdahaleyi, operasyon yapayım senin Doktor Levent Kutsi'ye.
Maalesef kurtaramadım.
Ha. Ya gene mi bu? Allah kahretmesin. Ya Bihter geri zekalı mısın?
Ver
Bu senin daha önce babanı öldürmüş. Bu manyak ananı da öldürür bu Doktor Levent Kutsi. Allah kahretmesin, sürekli aynı doktora niye gidiyorsunuz ya? Başka doktor mu kalmadı memlekette ya? Ha?
canım bana.
Durumu aynı.
Ya bu manyak beceriksizin teki, bunun ameliyatına giren ölü çıkıyor ya, çıldıracağım ya. Belası.
Her duruma hazırlıklı olmalıyız.
Ya sen bir kere de bir olumlu haber ver Doktor Levent Kutsi. Ya gider milleti düğünün ortasında bırakır gidersin ya da ameliyat masasında öldürürsün. Allah'ın belası.
Firdevs Hanım'a güveniyorum.
Aşko Firdevs Hanım'a ben de güveniyorum da sana güvenmiyorum. Allah belanı kaldır rahat ol.
Ben buralardayım. Görüşürüz.
Anca hastanenin koridorunda volta at.
Hoş geldiniz.
Ay neler
Aşkımın salatası, bari seni gördüm de birazcık keyfim yerine geldi. Sabahtan beri sinirlerim gergin. Allah'tan seni gördüm de bir keyfim iyi. Arso sen neredesin aşko?
Ben vurulmuşa döndü.
Gel abi gel, C H P Kadın Kolları Başkanı gel, Ortalık karıştı gel.
Evet.
Gel kedilere mama falan verelim gel. Heh.
Bihterler hastanede tabii.
Gidip
Hastanede tabii, onları akşamdan beri oradalar. İşte biz de buradayız, Beylikdüzü tarafında bekliyoruz.
geliyorlar.
Devlet hastanesinden özel hastaneye aldık onu helikopterle. Sen ne yaptın aşko, bırak şimdi Arso. Onu bunu boş ver de floruna sıçtığımın manyağı. Dur, boğulacaksın, aç şunu biraz gevşet.
Bihter intihar ettiğini söylüyor.
Bihter intihar ettiğini söylüyor. Sen aman ağzın bir, bir şöyle düzgün bir kelam çıksın şu ağzının yayından ya.
Ne?
Ne değil zurna? Arso görmen lazım, ortalık çok karışık.
Peykercik de hastanede mi o haliyle?
Peykercik mi? Bu ne oğlum Allah'ın izniyle? Peykercik nedir, güvercin yavrusu ismi gibi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, ne haber?
Annem kendi yaptı kahvenizi Arsen Hanım.
Ah
E kim yapacak zaten, başkası yapacak hali yok.
canım.
Bana ver, o kararır.
Ya benimle uğraşma Behlül.
Allah'ın belası becerik yoksunu psikopat. Ya her tarafa kendin sileceksin oraya. Sarı beze getir. Sarı sibile. Sarı beze getir, kendi temiz, temizlesin.
Sakar.
Sakar Allah yavşak.
Kaza oldu.
Ben yenisini getireyim.
Şaka yapıyorsun. Arsen.
Behlül.
Matmuk. Ama ortalık karışık.
Sizinle hiç konuşmamışım gibi.
Matmuk.
Yine sizli bizli olduk.
Allah be ya, utanmadan Matmuk'a bile yürüyor ya. Bana sen de diyor. Ba abi deme diyor.
Dersiniz.
Alıyorum.
Ya Bihter sen de makyajları bilmem neleri yapmış, hala burada akşam yemeği nasıl kursağından geçiyor. Kadıncağız ne oldu öbür tarafta?
Nihal'cim bana da uzatır mısın?
Uy. Allah kahretmesin, uzatmıyor ya bak oğlum. Uzat Bülo, sen uzat Bülo, Allah kahretmesin Bülo. Bülo'nun kafada komple kokonat.
Kim var hastanede?
Kimse yok, kadın tek başına orada bekliyor. Bari biz gidelim arkadaşlar. Bütün T S tayfayı toplayıp gidelim Beylikdüzü Devlet Hastanesi'ne. Ne yapalım yani, yapacak bir şey yok.
Nihat ben kalırım geç vakte kadar dedi.
Nihat mı kalıyor başında? Allah'ım Nihat mı kalıyor başında?
Yanına almıyorlar.
Hmm, almazlar.
Almazlar yok.
Yakında ne konserler var?
Oğlum sen kafayı mı sıyırdın? Bırak şimdi Athena'nın Madrigal'in sırası mı ya? Ya bu ne diyor ya? Sırası mı şu anda konserin ya?
Arsen Hanım yeni geldi. Ben onu bırakacak mıyım bakalım?
Ya Arso, seni bırakmak yok. Seni kendi odamda yatıracağım. Boğaz manzaralı, bahçeye yakın, orta bahçeye yakın olan taraftan. Koruya bakan taraflar ya. Diğer camından da koruya bakacaksın. Hangi koru?
Evet o <laughs>
Ya
Yok sevgilim.
Sevgilim mi? Bana da sevgilim de.
Gündemimiz hemen değişebiliyor.
Allah'ını severseniz bunu bir yurda burada bir yere yerleştirin ya. Bu Behlül'ün geldiği K Y K yurduna göre göndersek bunu olmaz mı Ado?
Hastaneyi mi konuşalım Nihal'cim?
Ama biraz daha duyarlı olabiliriz.
Ya ne duyarı, oturup duyar mı kasalım akşama kadar? Ne duyarından bahsediyorsun kanka?
Yaşam mücadelesi veren sizin anneniz.
Amaç üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Ben sana söyleyeyim ana.
Hanım'ın kızı olmak benim için yeterince ağır bir sorumluluk.
Behlo sen de ne tuhaf bir sapıksın yani. Kadın masanın başından konuşmaya başladıkça ağzını deve geveşi gibi yayıyor. Ondan sonra böyle, böyle izliyor. Bu nedir ya, bu çıldıracağım ya.
Ben Melih Bey takımının mağlubiyetinin üzüntüsünü yaşıyorum.
Herhalde oğlum komple bizim takım battı gidiyor. Allah kahretsin, yalı elden gidiyor. Oturup anamıza mı ağlayalım mı demek istiyor? Ne demek istiyor bu şu anda ya? Dur oğlum dur, bu konuştukça sen sapık sapık bir hallere giriyor. Bu ne yapıyor ya?
Sağlığa, mutluluğa.
Hay Allah'ım ya, Adnan senin de işin gücün kaldırmak. Adnan sürekli kaldırıyor. Sürekli kaldırıyor Adnan. Bir şey olsa da kaldırsam çıldıracağım. Adnan gene kaldırdı.
Gökkuşağına.
Uy, bir tek bu ne oldu? Bok. Zort. Ne oldu bak, herkes birbirine bir şey kaldırıyor. Herkes birbirine. Sen de böyle boklu. İşte bu hayatta böyle olumsuz olursan tek başına kalırsın böyle, yapacak bir şey yok.
Gökkuşağına.
Herkes gökkuşağının bir rengi. Sen de renksiz. Renksiz. Allah'ın belası. Sen de otur portakal suyu iç. Gökkuşağını mökkuşağını bırak. Kadın burada öldü gidiyor. Gökkuşağı diyorlar, çıldıracağım ya.
Siz beklemeyin diyorum.
Siz beklemeyin, biz beklemeyelim. Kim bekleyecek? Kadın öldü gidiyor da aşko ya.
Eşiniz de soruyor saat başı. Yalnız bırakmayın diyorum.
Ya sen Allah'ını seversen ya, hayatında böyle bir hemşire modeli de görmedim ya. Gelmiş bize akıl veriyor ya. Ha?
Siz bilirsiniz.
E söyledi söyledi, siz bilirsiniz diyor.
Kampüsü annemle bir giriyorum. Ben de hava bin beş yüz.
Sen de annem demeseydin kimseye.
Ne diyeceğiz, eniştem diyecek halimiz yok ya, manyak Melih. Oğlum sen var ya ölmekte haklıymışsın ha.
Hey.
Eyo. Eyo. Paker kafayı yedin galiba. Açılsan oğlum, manyak mısın? Herkes gülüyor, eğleniyor. Sen ne yapıyorsun orada zırıldak?
Yemekten sonra konuşuruz.
Ne oldu Melix Bey, Allah'ını seversen yalvarıyorum. Yalılar elden mi gidiyor Melix?
Ağzımızın tadı kaçmasın.
Ağzının tadına şimdi operasyon yapacağım. Nesin sen, yaprak dökümü Hayriye misin? Manyak mısın? Ne ağzının tadından bahsediyorsun? Şimdi kaçıracağım ağzının tadını. Ne oldu? Söyle hadi.
İflasımı isteyeceğim.
Asikome ey iflasını istedi. Senin hiçbir esprin kalmadı ki o zaman.
Olmaz öyle şey.
Olmaz öyle şey. Yoksa rüya mı? Yalıları aldık derken geldin yıktın belamı.
Yalı da satılabilir.
Ya Allah'ım ya Rabbi ya, Melix çıldıracağım. Yalı elden gidiyor. Hem sürekli yalı sürekli satılıyor. yirmi dört saat boyunca yalı satılıyor burada, çıldıracağım ya.
İflas ettim diyorum, anlamıyor musun?
Yoo, bunu boşa gitsin bu da o zaman. Fakirse bu ne boka yarayacak ki? Abi fakir erkek gitsin annesi sevsin bu saatten sonra, ne yapalım ya?
Bu evi satmak ne demek düşünebiliyor musun?
Ciddi ciddi düşünüyorum bir de.
Ciddi ciddi ne düşünüyorsun? Bir de küstü bize ciddi ciddi oradan Nihat Doğan gibi sesler çıkartma, benim sinirlerimi bozma. Allah'ım ya Rabbi, memleket kalkınıyor. Ö T V indirimleri indirimleri var. Sanki dersin ki iki bin yirmi iki yılında yaşıyorsun. iki bin sekizde yaşıyorsun Melih. Nasıl batabildin, çıldıracağım ya. Ulan bir dolar bir otuz. Ya dur Paker, Allah'ını seversen koşturma. Baba hala bir şey olacak be bak. Yalıyı mı yakacak?
Çekil!
Anam bu ne yapıyor? Yalıyı yakacak.
Salim!
Salim! Salim! Oyun bozan. Neredesin Salim? Gel.
Çıkın bahçeye.
Ne yapacak oğlum? Katyalı Salim'i mi yakacaksın? Allah kahretmesin.
Aa, delirdi.
Aa, <laughs>
Peyker Hanım.
Baker oğlum çıktıktan sonra kapı çalıyorsun. Salim manyak mısın ya? Abi Salim kapıyı kırsana gerizekalı. Tahta kapı lan vur kırıl. Ha?
Peyker Hanım lütfen.
Peyker Hanım
P K Hanım kim o? Ne bağırıyorsunuz oğlum? Camı kırsanıza lan.
yapmayın. Lütfen kapıyı açın.
Allah'ım ya Rabbi oturmuş cam çalıyorlar ha. Peyker diyecek tamam ikna oldum. Ya manyak mısın? Kır camı gir içeri Allah'ını seversen bambu suratlı sipahi.
Peyker Hanım lütfen açın kapıyı.
Ya oğlum penguen Salim arasana bir şey, itfaiye mitfaiye bir şey ara lan. Kadıncağız iyice öyle bir geçer zamanki Mete'ye döndü.
Nihat Bey'i ara.
Allah'ım ölümde buluşacağız Ali Kaptan. Çabuk Nihat Bey'i Nihat Bey'i bırak direkt şeyi itfaiyeyi ara, evi yakacak manyak lan.
Ne var Salim?
Peyker Hanım'a bir şey oldu.
Peyker Hanım'a bir şey olmadı. Yalı elden gidiyor. Peyker Hanım çok da önemli değil. Kır kır. Allah'ım kapıyı itiyorlar ya. Peyker sen de hadi yakacaksan yak tamam, her tarafı benzin eyledin köpek. Benzinin litresi olmuş kaç para.
Kurtulacağım bu evden.
Allah kahretmesin, oturup bir de iki saat buradaki benzini temizleyeceğiz. Bari bırak yaksın gitsin, yaksın gitsin. Ay Allah'ım yardım et ya Rabbi, karı kafayı yedik he. İşte abi bu zenginler de böyle manyak işte ya. Fakir mesela bir daireden bir daireye taşınabilir. Kirası daha az bir daireye taşınabilir ama zengin bir yalıdan başka bir yalıya taşınamaz ki baba. Zengin battı mı tam batıyor.
Dokuz kişi, dokuz kişi, dokuz kişi, dokuz kişi.